Karı kız konusunda şakam olmadığını bilirsin. Var mı benim gibi adama nazlanacak kadın? Madlen diye bir Fransız sürtüğü, Sait kardeşine posta koyacak. Ben erkeklik kitabını yazmış adamım. Dayandım Madlen'in evine, kapıya bir omuz, karı beni karşısında görünce buz. Tak asıldım saçlarına, çarptım yere. Affedin, şey, sizi arkadaşım sandım da.
Arkadaşınıza benziyor muyum ha?
Gözlerim uzaktan pek iyi seçmez de, yakından da bok ya neyse. <laughs> Düşünün, bir keresinde otobüs yerine vapura binmişim. <laughs> Bağışlayın.
Çok ilginçti anlattıklarınız. Anlaşılan siz müthiş bir donjuansınız.
Ayıptır söylemesi, biraz hızlı erkeğim.
Ben aşk serüvenlerine bayılırım. Öykünüzün sonunu da merak ettim. Anlatır mısınız?
Bir yerde oturup çay içsek anlatırdım.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah, görevimiz. Affedersiniz, daha kendimi takdim etmedim size. Bendeniz Sait Sarıoğlu.
Ben de Sevim Fer...
Oo, ben çok bindim.
Neye?
Teleferiye.
<laughs> Teleferik değil, ferferik.
Sizinle tanışmaktan çok mutluyum. Ben koyar. Tüh be, yanlış yere koydum. <laughs> Hay Allah.
Görüşmek üzere. Burada oturuyorum. İstediğiniz zaman beni görmeye gelebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Allah, benim de bir sevgilim var. Eve gidiyorum, eve!
Anne, teyze, gelin! Çabuk! İşte bulduğum çocuk bu, nasıl?
Ah! Kim dikti bunu buraya ya?
Beğendim şapşallığını, iyi oğlan. Ahmet, çabuk gel! İşte enişten olacak çocuk.
Ha.
Nasıl buldun? Hı?
Seninle evlenecek enayi plakisi bu demek ha?
Aa, kıskandın mı yoksa?
Nesini kıskanayım be? Salağın teki bu. <laughs>
<laughs> Müsaadenizle.
Bu apartmandı galiba. Hay Allah! Bu apartman olabilir de, olmayabilir de.
Merhaba.
Merhaba. Oo, siz misiniz? Ne tesadüf. Ben de size gelecektim.
Ah, mersi.
Ama evinizi şaşırdım.
İşte bizim ev burası.
Burası mı?
Evet.
Sizin mi?
Hı.
Ev mi?
Herhalde evinizde sünnet düğünü filan vardı.
Nereden çıkarttınız bunu?
Eve girip çıkanlardan, kapıdan her girene bilet kesseniz, hesapladım, maşallah köprü gişesi gibi akıyor.
<laughs> Çok şakacısınız. Onlar Kanarya sporlu çocuklar. Ben futbolu çok severim de. Ya siz?
Ben de tabii. Sizin sevdiğiniz her şeyi ben de severim.
Oo, çok naziksiniz.
Huyum kurusun, öyleyimdir.
<laughs> Şey, dört buçuğa sinemaya gidecektim de gelmek isterseniz. Hı?
Sinema mı?
Hmm.
Şey, gelmek isterim elbet. Yalnız gözlerim perdeyi pek seçemez de.
Loca tutarız. Ben anlatırım size.
Gidelim. Hay Allah, antrak! <laughs> Kendim şahsen sigara içmem ama çakmak taşırım. Centilmenlik, malum ya Avrupa gördük. Hay Allah, nerede bu? Heh. Buyurun.
Ee, affedersiniz. Çok çapkınsınız.
Öyleyimdir, elimde değil, dayanamıyorum.
Anlaşıldı. Bundan sonra sizi sıkı tutmam lazım.
Neremden?
Hmm, bir erkek neresinden tutulursa. Film başlıyor, gidelim.
Müsaadenizle ben ne olur ne olmaz şeye gideyim de.
Nereye?
Tuvalete.
Ah.
Bizim loca hangisiydi? Bu olabilir. Ama olmayabilir de. Herhalde budur canım. Çok beklettim mi sevgilim?
Sen kimsin ulan?
Ben Sait Sarıoğlu, memnun oldum.
Seni ırz düşmanı! Ulan karıma ilişenin!
Ay şey, affedersiniz, özür dilerim. İyi göremedim de.
Bak züppeye! İyi görememiş! Parçalarım ulan seni!
E, durun bir dakika, bir dakika! Bir anlaşmazlık var. Nişanlımın gözleri biraz zayıftır da... aklınca beni sanmış. Özür dileriz.
Öyle mi hanımefendi? Peki.
Hadi canım çıkalım, gel.
Fesubhanallah! Ah.
Dua etsin siz yetiştiniz, yoksa herifi harcardım.
Özür dilerim, hep ben oldu.
Bir dakika, locada şeyinizi unuttunuz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Üstünüze afiyet mezdeyim de, hep mendil taşırım.
Aman ne adi, ben böyle şey kullanmam.
Kullanmaz mısın?
Hı? Benden şüpheleniyor musun yoksa?
Ne münasebet! Lastiği kopabilir. Benim de bir gün plajda mayomun lastiği kopmuştu da, şey affedersin, bütün her şeyim dolaşıyordu.
Benim değil diyorum, benimki yerinde duruyor. İnanmazsan bak!
Ay, bana bir şeyler oluyor. Fena oluyorum.
İnsan kadınlığını kullanır. Babanın koyduğu süre doluyor. Alo? Oh, Sait Bey, siz misiniz? Bir dakika. Koş koş, seninki arıyor.
Alo? Buyur şekerim.
Şekerim mi? Kim? Bana mı dediniz?
Tabii şekerim. Benim senden başka tatlım var mı?
Soylu kadın, ağzının tadını biliyor. Sizin bal akan ağzınızı öpeyim. <laughs> Şey, ne tuhaf. Az önce sizi düşünüyordum da.
Oh ne romantik! Demek kalp kalbe karşıymış. Ben de tam seni düşünüyordum.
Düşündüğüm şu, önemli bir karar vermek üzereyim.
Önemli mi? Çabuk söyle, meraktan ölebilirim.
Ölme ölme. <laughs> Sakıncası yoksa yüz yüze gelip konuşsak?
Ne zaman istersen. Seni öyle özledim ki. Saat dörtte kafede buluşsak? Ne dersin?
Sevinçten vefat ederim.
Ben de. Merhaba Sait.
O sen miydin? Ben demin biraz karıştırdım da, <laughs> gel şöyle oturalım.
<laughs> Söyleyeceğin şeyi öyle merak ediyorum ki uçarak geldim.
Öyle mi?
Öyle. E hadi, beni heyecandan öldürmek mi istiyorsun yoksa?
Şerefe.
Hı? Şerefe.
Ben bir karar verdim.
Ee?
Sana güzel gözükmek için bundan sonra koyu renk gözlük takacağım.
Ha? Hı?
Ne dersin, yakıştı mı?
Hı?
Ah!
Oh!
Beğenmedi galiba. Bu karı milletini anlayamadım gitti. Bunlar manyak can.
Biz çıkıyoruz kızım.
Nasılsın sevgilim?
Aa, aman oğlum ben...
Şşt, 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 damat oğlum, kendine gel oğlum, kendine gel.
Aa!
Affedersiniz. Sevim zannettim de az kalsın daha fena şeyler oluyordu.
Aa, aman!
Aha, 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 damat, bir kaza çıkartmadan kendine daha iyi bir gözlük al oğlum.
En iyisi bu. Daha büyük numarası yok ki. Sevim nerede?
Hoş geldin sevgilim.
Hoş bulduk.
Bize damat müsaade. Akşama görüşürüz evladım.
Size layık değil ama.
Ne demek sevgilim? Teşekkür ederim. Geç şöyle otur. Ne güzel çiçekler bunlar.
Hmm.
Ee?
Havalar çok... <clears throat> Havalar çok güzel değil mi?
<laughs> Maçın başlamasına daha on beş dakika var.
on beş dakika mı var?
Hmm.
İyi.
Ben o zamana kadar bir banyo yapsam diyordum. <laughs> Çözemiyorum. Yardım eder misin şekerim? Hadi.
Çözeyim değil mi?
Çöz, çöz.
Çözmesem olmaz mı?
Oo. Ah, ah.
Koptu.
Sen radyoyu dinle. Kanaryaların maçı başlayınca bana haber ver. Ben banyodayım. Sait!
Sait!
Ee, efendim Sevim Hanım?
Biraz gelir misin şekerim?
Geliyorum.
Nerede, nerede, nerede olursan ol, beni de, beni de, beni de al yanına. Yıllardır hasretim sana. Aa, neredesin?
Buradayım.
İçeri gel şekerim. Hı hı. Sırtımı sabunlar mısın biraz? Hadi.
Peki.
Ne oldu?
Sabun düştü.
Ah, ara bul canım. Hmm.
Buldum.
Yeter. İn salonda otur.
Baş üstüne.
Of, of!
Şimdi Kanaryalar baskılı oynuyorlar. Ali Kemal orta bayrağın dibinden aldı. Duvar Ahmet'e verdi. Duvar Ahmet'in pası İsa'da. İsa Hasan'a verdi. Hasan sol yerinde. Önderle paslaşıyorlar. Orta çizgi üzerindeler. Yine Duvar Ahmet'e. Duvar Ahmet Ali Kemal'e verdi. Ali Kemal Kanaryaların akınını tazeliyor. Sağ açıktan gidiyor. Duvar Ahmet ortada. Duvar Ahmet bomboş. Verdi Ali Kemal. Duvar Ahmet savaşı geçti. Timuçin'i geçti. Nihat'ı geçti. Duvar Ahmet şut. Gol! Gol!
Gol!
Gol! Bravo Duvar Ahmet.
Gol! Yaşasın gol!
Duvar Ahmet Kanaryaların golünü attı.
Aa, gol!
Kanaryalar şampiyonluk yolunda bir sıfır galip. Hemen başlatıyor oyunu Adana Spor. Adana Spor'da Timuçin, Nihat, Nihat, Nihat'tan Savaş'a, Savaş'tan Cem kaptı. Alparslan'a, Alparslan bırakmıyor topu Önder'de.
Hadi!
İsa'da, İsa Duvar Ahmet'e verdi.
Hadi! Hadi!
Duvar Ahmet yine gidiyor. Kaleye akıyor. Ali Kemal'le beraber gidiyorlar. Paslaştılar Duvar Ahmet'te. Duvar Ahmet, Duvar Ahmet savaşı geçti. Gol! Bravo Duvar Ahmet. Duvar Ahmet ikinci golü attı.
Gol! Gol!
Duvar Ahmet ikinci golü attı.
Gol, gol, gol!
Duvar Ahmet'in golüyle Kanaryalar iki sıfır galip duruma geçtiler.
Gol!
Böylece şampiyonluk yolunda önemli bir adım atıyor Kanaryalar.
Aslan Ahmet'im benim koçum!
Adana Spor'u yeniyorlar.
Hadi göreyim seni!
Şimdi Adana Spor'la oyunu başlatıyorlar.
Hadi Duvar Ahmet Bey.
Timuçin'e geri pası Nihat'ta. Nihat sağ yerinde. İleriye doğru bir pas attı Kemal'de. Kemal verdi Timuçin'e. Timuçin'den Savaş'a. Savaş, Savaş Nihat'ta. Nihat dalıyor Kanaryalar kalesine.
Allah'ım bir gol daha.
Kanaryaların kalesi sıkışıyor.
Ne olursun bir golcük daha.
Kanaryaların kalesi sıkışıyor. Cem önleyemedi.
Dayanın!
Onu önleyemedi.
Dayanın!
Bravo Kemal. Savaş'ta. Savaş şut, şut durumda gol. Gol.
Gol!
Gol. Bravo Savaş.
Gol! Gol oldu be!
Bravo Savaş.
Oh!
Savaş attı golü.
Gol!
Aa!
Böylece üç dört dakika içerisinde üç
Mıh!
Budala!
gol oldu.
Golü biz yedik, bir de seviniyorsun!
Ah! Ama gol oldu sevgilim.
Hmm. Bu kadar aptallığa tahammülüm kalmadı artık. Al yüzüğünü de defol!
Sinirlenmeyin.
Sakin olun sevgilim.
Hala benimle konuşuyor. Defol!
Peki, başka gol olmadan gidiyorum. Sevgilim, bir gollük daha kalsaydı.
Yeter! Yeter!
Allah!